Ee, elimde bebekle. <laughs> Oğuz e, benim için çok çok değerli bir yarışmacısın. Çünkü biz dördümüz dönmüştük sana. Ve asla beni seçmez demiştim. Ama sen beni seçtin. Seni çok seviyorum. Bir şey söylemek istiyorsan buyur.
Ben biraz duygusalım şu an, kusura bakmayın. Benim için bu çok büyük bir olay çünkü e, buradan buradan önce e, benim için sadece müzik ve okuduğum okul, müzik öğretmenliği okuyorum. Orası e, özel ders veriyorum, bir de sahne alıyorum. Kendi e, düzeyimin, e, kendime haslımın birazcık farkındaydım ama hani çevrem hep e, ufak kaldığı için bu burası benim için çok kıymetli bir yer oldu. Çünkü ilk defa kendimi büyük bir güruha, Türkiye'ye izletebildim. Ve bu benim için çok özel bir şey. Umarım devamında da sizi asla hayal kırıklığına uğratmadan devam edeceğim.
Estağfurullah, öyle bir şey deme lütfen.
Elimden ne gelirse yapacağım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah.
Çok iyiydi.
Bravo.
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 Tebrik ediyoruz Oğuz'u.
Ben özellikle bir şey söyleyebilir miyim? Performansta kendi e, tarzını ve ruhunu yansıtmış olman çok takdire şayan bir şey. E, iyi ki böyle bir şey yaptın ve o kadar da e, başarılısın ki oradaki o duyguyu direkt bir e, erkek vokaline çevirebilmek çok büyük bir başarı. Çünkü hepimizin çok sevdiği bir Şebnem şarkısıydı. Ama şu anda seninle birlikte bambaşka çok tatlı bir yere geldi. İyi ki katıldın, başarılar diliyorum, çok iyiydi.
Sizden bunu duymak o kadar güzel ki
Ne mutlu.
Ba- bayıldı
özellikle.
Rica ederim.
ya. Ba- nasıl ya falan dedi.
Çok iyiydi.
Şebnem Ferah mı?
Çok iyiydi.
Evet dedim.
Müthiş.
Evet.
Müthiş.
Olay. Ay Oğuz ya süpersin.
Ay canım. Bravo sana.